Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde katı modelleme ile ilgili örnek göstermeye devam ediyorum. Yeni komuta gelip parça ve montaj bölümlerinden yeni çalışma ortamımı oluşturuyorum. Blok komutunu alıyorum. Uzunluk, genişlik ve yükseklik ölçülerimi giriyorum. OK dedim ve dikdörtgenim oluştu. Pah komutuna geliyorum. İki kenarımı seçtim. Mesafesi 10. 45 derecelik bir açı ile okeyliyorum. Taslak ekle komutuna geldim ve arka yüzeye bir çizim oluşturdum. Dikdörtgenimi aldım. Tam merkeze oturttum ve o dikdörtgenimi oluşturdum. Ölçüleri giriyorum. Çizimimden çıktım. Uzat komutuyla profilimi kalınlaştırıyorum. OK dedim. İzometrik baktım. Yine blok komutunu aldım. Merkeze dayalı. Çizgimin tam merkezine geldim. Kesmesini istedim. 30 mm. Genişliği ise 10 mm olmasını istedim. OK dedim. Taslak ekle komutuna geldim. 3 düzlemi seçip çizim açtım. Dikdörtgenimi aldım. Tam merkeze oturtturdum. 20 milim. Ölçülerimi girdim. Çizimimden çıktım. Uzat komutuyla profilimi seçtim ve boydan boya kesmesini istedim. OK'ledim. Ve parçam izometrik bir şekilde aldım. Sizin için yaptığım bu parça burada bitmiştir.